Arkadaşlar.
Aa, Mehmet de gemideymiş. Sen gemide misin Mehmet?
Ben salıncaktayım. Burası çatı evim.
Çatı evi, ben de geliyorum o zaman.
Evet, burası benim evim.
Oo, burası gölgeymiş, güzel.
Hı hı.
Mehmet burası gölge ha.
Ama burası, ama orada gölge yok. Benim gölgem var.
X O X var baba.
Hadi uyuma.
Burada X O X var.
Gelemezsin. Tuzak derersen. Ya tuzak derersen.
Mehmet burası çok sevdim ben buraya.
Hadi.
X O X var.
Salıncağım var.
Çok güzel bir oyun alanı var buranın. Sıcak değil mi Cihangir?
Belki bunu elimi dokunmayacağım gideceğim.
Hmm, tamam peki.
Bak burada da merdivenim var.
Hmm.
Burada da merdivenim var.
Hmm.
Hatta burada da bir tane büyük kaydım var.
Nerede var? Ben göremedim.
X O X'ti.
Burada. Burada.
X baba hangisini yapacaksın?
Hangisi?
Hangisi?
X X.
Ben X'im.
Bir tane daha yaptım bak. X X X. Cihangir.
Olmuyor ya. Sinir oldum.
Üç tanesini yan yana çapraz da getirebilirsin. Yan yana da aşağı yukarı da yapalım.
Düz düz ya.
Evet. Biliyorsun değil mi oyunu sen?
Ya baba.
Hani Cihangir nerede ben göremedim. Vay. Aslanım benim ya. Yerini bulmuşsun.
İn motorumdan. Anahtarı bende oğlum.
Ben de.
Evet.
İkinci motor bakarken. İkinci ben bakacağım.
Vay. Cihangir'in motor.
Şöyle çok yavaş.
Vay.
Şöyle çok yaparsan kazanacaksın. Hadi. Hadi.
Mehmet seninki horozmuş da.
He.
Vay Cihangir. Nasıl gidiyorsun sen lan?
Nasıl gittim, nasıl da gittim. Mehmet'in içine bak.
Aferin.
Mehmet baba
Mehmet sen gideyim misin?
Ben de bozduğu verdim.
sallanmaz.
Hmm.
Sürüm verdim ben.
Sen abiye bozuk mu verdin?
Ata bindim, binmedim, binmedim. Baksana. Şuna kadar bastım.
Baksana abi.
Gel gel gidelim. Yani yukarı çıkmanın daha kısa bir yolu var.
Nasıl? Hadi göster.
Ama tehlikeli biraz.
Orası benim evim. Burası senin evin.
Baba evime gel.
Cihan seninki neresi?
Benim burası evime gel.
Senin evin çok güzel Cihan.
Baba benimki çok büyük.
Geliyorum, geliyorum.
Evet. Ha sen tersten mi çıkacaksın?
Yok.
Harflere basacaksın. Dur bir dakika. O zaman oyun oynayalım. Ben sayı söyleyeyim, sen o sayılara basaraktan yukarı çık.
Tamam.
Tamam. Söylüyorum. beş. beş nerede?
Beş yok ki.
Evet.
Aa, yetişmiyor.
beşe bas. Oyunu bozma. Hay ayağını koyacaksın. Evet. Şimdi de P'ye bas.
Sen neresi? Aha bak.
<laughs> Hayır oğlum, tek ayaktan değil, iki ayaktan, bir ayaklı.
Mehmet bir oyun oynayalım.
Evet.
Sayıya basan kazanır.
Tamam hadi.
Onlara basmayacağız.
Cihangir bastı. Aferin Cihangir sana.
Onlara basmayacağız.
Sayılara basmayacağız diyor.
Görüyor musun? sekize bas Cihangir, sekize bas. Dur Mehmet, durur musun?
Mehmet dur olmadı.
Sayılara basmayacağız diyor baba.
Tamam ama bir durur musun Cihangir? Bekler misin?
Bir dakika Mehmet insene.
Bir dakika in
İlk ben.
Hayır hayır dur.
Mehmet.
Mehmet insene.
Mehmet biraz iner misin?
Mehmet in ya.
Dur bir ben kısa yolunu göstereyim.
Ya!
Hadi.
Mehmetciğim iner misin?
İn.
Tamam ya.
İn baba.
Hadi oğlum.
Terlik.
Cihangir bize sayılara nasıl basılıp gösterecek.
Baba. Şu karelere basmayacağız. Bak şurada kale var. Bir tane şurada kale var. Burada da kale var.
Ha, sayılara basacağız.
Onlara basmayacağız.
Sayılara basacağız.
Evet.
Anlaştık biz.
Nasıl?
Evet.
Sarılara basacağız.
ikiye bastık.
İkiye bastım.
sekize bastık.
Sekize bastım. Ona bastım.
Hayır.
Yeah.
Yes.
Dur.
P'ye bastı bende.
Dur Mehmet yapmadı baba. Hadi.
Ya bıraktı insin ama ya.
Geç geri geç geç.
Mehmet dur en baştan.
Bir. Üçe bastın galiba.
Ama en baştan başlayacağız.
Hı.
Beşe bastın.
Baba en baştan.
Dur. Tamam, sıra sende Cihangir.
Gel.
Sadece onları ikililere basmayacağız.
Tamam.
Şu karelere basacağız.
Bu sefer sayılara basmayacağız. Anladım ben.
Harf harf.
Evet, sayılara basmayacak oğlum bu sefer. Aferin be.
Bir tane şu.
Bak görün değil mi? Oyunu ne güzel yaptı.
Gel dostum. Dostum dostum.
Oh yeah.
Şimdi de üçgenlere basacağız.
Ben kısa yolunu göstereceğim.
Bak oyun oynama. Şöyle bunlara basarken kazanacağız. Hadi birlere.
Hmm.
Dur canım.
Ama şu karelere basmayacağız. Bum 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 bum.
Tamam.
Gel.
Daha aşağı inebiliyoruz bakın.
Tamam.
Bum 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 bum.
Böyle basıyor.
Pa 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 pa.
Şuraya bak.
Mehmetciğim tehlikeli işler yapmasan.
Hareket yapma Memo.
Tamam. Hadi yeter.
Baba size bir şey
Uuu, kaymıyor ya.
Tamam.
Baba.
Cihangir yavaş yavaş oğlum. Hadi sıcak.
Baba size bir şey söyleyeceğim.
Söyle, söyle de kapatalım artık, yeterli.
Tamam.
Abone ol, like at.
Hı.
İlk oradan çıkarsa son bir kez. İlk oradan çıkarsa kazanan.
Tamam, son bir kez çıkın bakalım.
Ben seni düşüreceğim.
Ya.
Ama oyunda düşürmek yok.
Geliyorum.
Gel gel. Allah.
Dikkat edelim.
Mehmet kaleci. Mehmet düştü, düştü.
Mehmet.
Gel lan buraya.
Mehmet düştü.
Ama çok... Mehmet
<laughs>
Mehmet.
Tamam hadi. Abone olmayı unutmasınlar değil mi Cihangir?
Son bir kez.
Evet.
Baba son bir kez.
Tamam, son bir kez.
Ben yatıyorum burada.
Yani normal şekilde şu oyuncakları kullansanız olmuyor mu? İlla ki bir terslik mi yapacaksınız yani?
Arkadaşlar benim keyfimler çok güzel.
Görüyorum zaten. <laughs> Görüyorum değil mi? Eleman yukarı gitti.
Tamam, ben de geliyorum.
Aha geliyor senin yanına zaten. <laughs>
Ver gitti. Bende sıra.
Ha yeter artık ya.
Son ben.
Ha tamam hadi görüşürüz Cihangir.
Lan.
Bırak Cihangir ayağını. Abinin ayağını bırakır mısın?
Ben de terlikli çıkarım.
Hadi görüşürüz Mehmet.
İyi.
<laughs> Ama düşebilirsiniz, dikkat edin.
Mehmet dur.
Mehmet çok tehlikelisin. Ne oldu?
Evet.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşür müyüz Cihangir?
Görüşürüz.
Ben terliğimi giyeyim.
Hayır. Yanlış hareketler yapıyorsun bak.
Ne yapıyor?
Hayır. O hareketi bir de yapma. Tamam mı? Hadi.
Evet.
Cihangir'e like atmayı unutmayın. Mehmet sana da like atsınlar mı?
Atsınlar.
Ya kendini oyunla bu çocuğu öldüreceğim.
Hayır.
Öldüremezsin beni.
İki kardeş ne kadar sevimli anlaşıyorlar bak. Birbirinizi çok seviyorsunuz değil mi?
Hayır.
Ben bu öyle
Şaka lan şaka. Gül diye.